Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve Gülsüm'le beraber hmm, muhab muhabbet edeceğiz. Yiğitan nerede? Niye kaç günden beri video atamıyorum? Ne, ne, yap, ne yapıyorsun? Ne ediyorsun diye, niye biz yani niye kaç günden beri video atam atamıyorsun diye böyle bir bilgiler vereceğim size. Şimdi arkadaşlar, bu arada video başlamadan önce bu videoya beş bin like atarsanız çok sevinirim. Yani beş, beş bin like atarsanız sık sık videolarımız gelecek. Şimdi hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar, bu arada sekiz, sekiz dokuz aydan beri niye video atmadığımı söylüyorum şu an. Zaten benim TikTok, TikTok hesabım var biliyorsunuz zaten. TikTok kullananlar biliyorsunuz. TikTok hesabımda Emirhan Gültekin kırk üç. Bin takipçiye ulaştık. iki bin olacağız. Yani size çok şey ediyorum. Te te teşekkür. Yani TikTok'ta şey olduğumuz için. Yani hem TikTok'ta canlı yayın açıyorum biliyorsunuz ki. O yüzden canlı yayın üçe kadar dörde kadar açıyorum gece. O yüzden o zaman uyuyorum. Yani hiç bak baktım ama zaten benim araba ara, arabalarım var biliyorsunuz. Arabalarımla ilgileniyorum hep. Hmm, öyle. Ondan sonra Yiğitan'ı nerede olduğunu söylüyorum. Yiğitan Samsun'da. Evet, yanlış duymasın, Samsun'da ders yapmaya gitti yani. Orada bir şeyler yapmaya gitti yani. Özel şey görüyor. Bir yıl sonra, iki yıl, üç yıl sonra gelecek o, o zaman videoları beklersiniz. Yani dokuz ay sonra, sekiz altı ay sonra falan gelir o. Ya yıl, yıl sonra gelmez de bir ay sonra gelir. Öyle işte. Ondan sonra şimdi yani bu videoyu yine beş bin like atar mısınız? Çok sevinirim. iki dakika yirmi saniye olmuş. Yani çok uğraştım bir de bir video bak, bir sana sanayi video çekecektim. O olmadı, sinirlendiğim şey oldu. O zaman ev video çekecektim. Onda da elime bir şey düştü. O zaman yine ev video gelecek. Araba sanayi gelecek. E, hediyelerimiz var. Hmm.
Bak arkadaşlar, beş bin like gelsin. Sık sık videomuz gerçekten gelecek. E bu az gam yani iki üç dakika oldu şu an. üç dakika on saniye oldu. Ya bu kadar kısa olmaz olmasın ya. Ben de istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Sabah bir videomuz daha gelecek. Bu o on dakikalık otuz, otuz dakikalık falan bir şey olacak. Bu videodan sonra akşam akşam da şey olacak. Sanayi videosu gelecek. Hepinize çok te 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 teşekkür ediyorum. Bay bay.